Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomba altcoin incelemeleriyle birlikteyiz. Bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemeniz tamamen sizlerin yararına olacak. Benim inceleyeceğim 3 adet, sizlerin benden incelememi istediğiniz 5 adet, toplamda 8 adet altcoin'i bugün bu videoda inceleyeceğiz. Bugünkü inceleyeceğimiz coinlerin hemen hemen hepsi Binance borsasında yer alacak. Sizler de bu Binance borsasına kayıt olmak istiyorsanız ve bu fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında bulunan referanslı linkten kayıt olarak Binance borsasının avantajlarından yararlanabilirsiniz. Şimdi ise CoinMarketCap'e geçelim ve piyasanın genel bir analizine bakalım. Market Cap'e baktığımızda Market Cap değerimizin 2 trilyon üzerinde olduğunu görebiliyoruz. 2 trilyon üzerinde olan bir Market Cap her zaman pozitif bir hava yaratacaktır piyasamız için. Bitcoin dominansına baktığımızda trading verilerine göre %43'lerde devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise 44.684 dolardan işlem görüyor. Genelde yeşillerin hakim olduğunu görebiliyoruz. Hem 7 günlükte hem de 24 saatlikte. Daha önceden Twitter hesaplarımda ve Telegram hesaplarımda da sizlere bildirmiştim Golden Cross oluşumlarını. Bu Golden Cross oluşumlarıyla birlikte gerçekten güzel fiyatlanan altcoin'ler oldu. Onları yakalayabilen arkadaşlar çok güzel kazançlar elde ettiler. Sizler de bu ve bu tarz fırsatlardan önceden haberdar olmak istiyorsanız Twitter hesabıma kayıt olmanız gerekiyor. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde Twitter hesabımın linkine ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Kayıt olmanız durumunda bu fırsatlardan erkenden haberdar olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere video çekmek uzun sürüyor. Airdroplarımız devam edecek ve düzenli bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Sizler de bu airdroplardan yararlanmak istiyorsanız tekrardan yine Twitter hesabıma ve Telegram hesaplarıma kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu duyuruları kaçırmamak için. Bitcoin'in kısa bir analizini yapalım. Ondan sonra altcoin'leri seri bir şekilde hızlı hızlı incelemeye geçeceğiz. Bitcoin'i de kısa tutacağım, sizleri sıkmayacağım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda kritik bir noktada olduğumuzu buradan görebiliyorsunuz zaten. 46.000 direnci bizim için çok önemli bir direnç. Onu defalarca kez dile getirdik zaten. 46.000 direncinin aşağısında da zaten görebiliyorsunuz. Şu nokta da aslında bizler için inanılmaz güzel bir bölge olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 43.546 arası güzel bir bölge. Yani kar alım bölgesi olarak düşünebilirsiniz aslında burayı. Çünkü neden? Bu bölgelerden daha önceden birçok kez düşüş işlemi sergilemiş Bitcoin. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olur mu diye insanın bir aklına soru işareti gelmiyor değil. Dikkatli olmanızda fayda var ama 46'nın üzerine atması durumunda ise yukarı yönlü gidebileceğini düşünüyorum ve 52.000 lira doğru gider ve tetikleme işlemi gerçekleşir diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden 46.000 benim için oldukça önemli bir direnç noktası. Ya tetikleme bölgesi olarak çalışacak, tetikleyecek, 52'lere doğru gidecek ve 52'leri geçecek veya buradan aşağı yönlü bir düzeltme işlemi tekrardan gelme ihtimalinde oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Şu anda olumsuz tarafını düşünmüyoruz. Stoplu ilerlediğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok çünkü bizler stoplu ilerlemeye devam ederek güzel altcoin fırsatlarını yakalayarak, trendleri yakalayarak yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Kritik bölgeye eriştiğimizi tekrardan iletiyorum. Bundan sonrasının ne olacağını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. 46'ya erişebilmemiz bile bizim ve piyasamız için oldukça güzel ve olumlu bir adımdı. İnceleyeceğimiz ilk coin Chiliz. Bildiğiniz üzere bir testnet'i var. Bu testnet ile birlikte yükselme olasılığı mevcut olacak. Testnet öncesi fiyatlama yapar mı diye beklediğimizde fiyatlama yapacağını düşünmüyorum. Ama piyasanın ileri doğru gitmesiyle birlikte güzel fiyatlamalar yaşayabilir testnetten sonra arkadaşlar. Çok yoğun bir boğa sürecinde değilse yüksek bir fiyatlama göremiyoruz. Ama testnet sonrasında oldukça güzel bir fiyatlama içerisine girebilme ihtimali. O yüzden hemen ben arayayım kar yapayım gibi düşünmeyin. Ama geleceğe baktığınızda oldukça parlak olabilecek bir coin'den bahsediyoruz şu anda Chiliz'den ve grafiğine baktığımızda da güzel bir konumda olduğunu görebiliyoruz. Öncelikle şu şekilde bir çanak oluşumu gelebilir. Bu çanağı tamamladıktan sonra yukarı yönlü eğer buradaki 0.34 direncini geçebilirse 0.45 lira doğru ulaşmak isteyecektir arkadaşlar. Buradaki 45 direncimizi de sizler için hemen alalım ve takibe devam edelim. 0.45 direncimizi de aldıktan sonra yapabileceği olası hareketler buradaki çanağı tamamlayıp çanağı tamamladıktan sonra direncin yukarısında kalabilirse 45 hedefine doğru gidebilmek olacaktır. Burası da güzel bir satım hedefi olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Eğer buralardan alım işlemi gerçekleştiren arkadaşlar varsa ve yatırımlarını yapan arkadaşlar varsa stoplu ilerlemeleri tabii ki her zaman iyi olacak ama grafiğe baktığımızda da çekilme bölgelerinin dip bölgelerinde olduğunu görebiliyoruz. Aslında ilk alım bölgesi olarak karşımıza çıkıyor bu bölgeler arkadaşlar. Bir sonraki alım bölgeleri ise buradaki dip bölgeleri. Buralar çok fazla bir dip bölgesi. Piyasamız 2 trilyon üzerinde olduğu sürece bu rakamların ben gelebileceğini düşünmüyorum. Ama piyasamız 2 trilyonun altına düşer ve 1 trilyonların altına düşerse buradaki rakamlar beklenebilir. Şu anda piyasamızın durumuna baktığımızda böyle bir şey söz konusu gibi görünmüyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde alım bölgesi olarak burasını işaretliyoruz ve ondan sonra satım bölgelerimiz ve dirençlerimiz de burada mevcut zaten. Yine bu grafiği de sizler de çizerek takip işlemlerinizi yapabilirsiniz. Alım satım işlemlerinizi bu grafiklere göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki coin'imiz ise ApeCoin. Bildiğiniz üzere yeni listelendi Binance borsasında ve birçok borsada aynı anda listelendi. Güzel bir fiyatlama yaptı. Bu fiyatlama ile birlikte düzeltmesini de yaptı sayıldı arkadaşlar. Çünkü piyasanın tekrardan toparlanmasıyla yükselişe geçti tekrardan. Bir önceki videoda da incelememizi gerçekleştirmiştik. ApeCoin ile ilgili ne demiştik arkadaşlar? Ben zaten 16'lardan satmıştım ve tekrardan 7-8 dolarlara kadar bir düşüş bekliyordum. Düşüş ise 10 doların altında, yani 9 dolarlara kadar gerçekleşti. Ondan sonra tekrardan bir yükseliş beklediğimi dile getirmiştim zaten AP'de arkadaşlar. AP'de yükseliş geldi mi derseniz ben yükselişin tam olarak geldiğini düşünmüyorum. Tekrardan eski bölgesine tamam bu bölgelere ulaşabilecektir.
Ama kesinlikle API'nin durabileceği nokta burası olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çok çok daha yukarısı, yani 25-30 dolarların gelebilme ihtimali de vardır. Piyasamızın durumuna göre fiyatlama yapma ihtimali olacaktır diye düşünüyorum. Tekrardan 10 dolarların altında, yani 9 dolarlara doğru alım işlemini gerçekleştirebilen arkadaşlar varsa şu anda güzel kazançlar elde etmeye devam ediyorlar. Ellerinde tutsunlar, stopla ilerlemeye devam etsinler. Bir sonraki inceleyeceğimiz coin ise AXS arkadaşlar. AXS bildiğiniz üzere 45 dolarlara kadar geri çekilme işlemini gerçekleştirmişti. Bu 45 dolarların hangi seviyeler olduğuna bir bakalım isterseniz. Çünkü net bir şekilde öğrenmeniz açısından bunları sizlere anlatıyorum. Gördüğünüz üzere şuradan düz bir çizgi çizdiğimizde arkadaşlar alım bölgesinde olduğunu görebilirsiniz. Oldukça güzel bir alım bölgesi olarak gözüküyormuş. 40-45 dolar civarları ve trendimiz mevcutmuş. Bu trendin kırılımı ile birlikte yükseliş beklenebilir olarak gözüküyordu. Kırılım gelmiş, kırılımla birlikte çok bir yükseliş gösterememiş aslında. Tekrardan hemen desteğe doğru bir retest işlemi gerçekleştirmiş ve ondan sonra retestten sonra yükseliş gelmiş. Direnç bölgesinde takıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha henüz yolunu tamamlamamış, ilk direnç bölgesinde takıldığını söyleyebiliriz. İkinci direnç bölgesi ise bana göre 110 dolarlar olacak. Hemen 110 dolar civarında alalım. İlerlemeye devam ederse 110 doları görebileceğini düşünüyorum arkadaşlar bu grafikte. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu çizmiş olduğum direnç bölgeleri satım hedefleri olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda trendi takip ettiğimizde trend kırılımı ile birlikte ilk satım bölgesine ulaşmış, değmiş. Hatta buradan bir geri çekilme işlemi yaşanabilir. Burası ilk satım hedefi olduğu için satanlar garanti kazançlarını elde etmiş olacaklar. Piyasanın ilerlemesiyle birlikte 110 dolarları da görme ihtimali oldukça olası olacağını sizlere iletmek istiyorum. Şimdi ise meme coin olan Doge'yi inceleyeceğiz. Doge'nin grafiğini açtığımızda ise yine bir trend takibi yaptığımı görebiliyorum Doge'de arkadaşlar ve sürekli desteğe çarpıp ileri doğru sekme işlemini gerçekleştirmiş. Şu şekilde bir dalgalı işlemi görebilirsiniz. Hep destekten alıp kanalı takip edenler dirençlerden sattığında aslında güzel kazançlar elde edebiliyorlar arkadaşlar. Bunu da isterseniz kanalı nasıl alacağımızı da göstereyim sizlere. Şu şekilde küçük bir kanal alabilirsiniz. Yani yukarıyı saymazsanız tekrardan şu şekilde bir kanal oluşumu mevcut olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz kanalı çok daha büyük bir şekilde de alabilirsiniz. Şu anda benim için bu grafik önemli olduğu için bu grafik üzerinden ilerlemeye devam edeceğim. Baktığımızda ise tekrardan yukarı gitme olasılığı olur mu? Direnç bölgesini geçmesi gerekiyor ilk önce. 0.20'lerde bir direnci var. Hemen onu alalım. Bu 0.20 bölgesindeki direnci geçebilirse yoluna devam edecektir arkadaşlar. Şu anda ATH bölgesinden çok çok uzakta olduğunu görebiliyoruz. Buradaki destek bölgesine kadar düşme ihtimalini de göz önünde bulundurun arkadaşlar. Yani baktığımızda 7-8 sentlere doğru düşme ihtimali de olabilir. Buradaki kanalı takip eder ise. Yukarı doğru gitmesi yönünde gidebileceği ilk satım hedefi ise 0.20'dir. 20'nin yukarısında tekrardan 30'lara 40'lara teker teker çıkmaya devam edecektir Dogecoin. Shiba'nın grafiğine baktığımda ise sanki bir çanak oluşumunun en dibindeymişim gibi bir izlenim şu anda bana oluştu arkadaşlar. Nasıl bir izlenim olduğunu sorarsanız şu şekilde görebilirsiniz.
Bir çanağın en dibindeymişiz gibi bir izlenim şu anda grafikte mevcut. Nereye gider? Tabii ki de bunu hep birlikte göreceğiz. Piyasanın durumuyla birlikte bu çanak oluşumunu tamamlama ihtimali de olası arkadaşlar. O yüzden alım ve satım işlemlerinizi bu grafiklere göre değerlendirmeniz tamamen sizlerin yararına olacaktır. Destek bölgesinde, alım bölgesinde mi? Evet. Görebilirsiniz zaten buradaki seviyeden alım bölgesinde olduğunu görebiliyoruz Shiba'nın. Buradan yükselme potansiyeli var mı? Var. Piyasanın çökme durumunda zaten bütün altcoin'ler tekrardan aşağı doğru gitme ihtimali de olacaktır. Ama piyasamız olumlu gittiği sürece çok güzel bir alım seviyesinde olduğumuzu görebiliyoruz. Yani güzel X'ler yapabilecek, güzel kazançlar sağlayabilecek potansiyelli coinler arasında yerini alıyor arkadaşlar bu coinler. O yüzden sizler de grafiği açıp bakıp detaylandırıp değerlendirme işlemlerinizi yapabilirsiniz. Sandbox'a baktığımızda ise Sandbox'ın bir düşüş trendinde olduğunu görebiliyoruz. Henüz kırabilmiş değil. Bu bizim için fırsat olabilme ihtimali olabilir arkadaşlar. Bu şekilde gidebilir ve kırılım gelmesi durumunda oldukça güzel bir direnç bölgesinde de satım işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. İsterseniz hemen destek ve dirençlerine bakalım nerelermiş. Trendin kırılımıyla birlikte güzel fiyatlanmalar yapacaktır. Öncelikle 5 dolarlara gidecektir. Burası güzel bir direnç noktası arkadaşlar. 5 dolardan sonra tekrardan ATH bölgesine gitme olasılığı olur. Ama ikinci satım bölgesi olarak da 7 dolarları düşünebilirsiniz. Güzel kazandırabilecek potansiyeli olan bir grafik. Eğer kırılım gelirse 5 dolar, ardından yukarısında kalması durumunda 7 dolarları görme ihtimali yine olacaktır. Potansiyelli grafikler arasında yerini alıyor Sandbox'ın grafiği. Holo'ya baktığımızda da sanki yüksek bir düşüşün ardından tekrardan bir toparlanma sürecine girecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu şekilde bir çanak oluşumu gelir mi? Hep birlikte göreceğiz. İlk izlenim bu yönde. Öncelikle bu çanak oluşumu gelme ihtimali var. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Peki şu anda kısa vadede ne olur diye sorarsanız bu grafiğin devam edebilmesi için, yani yukarı yönlü tekrardan Holo'nun bir hareket sergileyebilmesi için öncelikle buradaki 0.006'yı geçebilmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen alıyoruz bunu, burayı 0.006'yı takip ediyoruz. Eğer yukarı yönlü kırılım işlemi gelirse bu şekilde buradan yukarıda kalırsa yukarı yönlü gitme ve çanağı tamamlama ihtimali olacaktır. Buradaki dirençten sekme ve tekrardan geri düşme ihtimali de olabilecektir. O yüzden buradaki direncimizi takip etmeniz sizlerin yararına olur. Son olarak Bloktopia'ya bakacağız. Şu anda Bloktopia'ya baktığımızda 319. sırada yer aldığını görebiliyoruz ve 2 sentlere yakın bir şekilde seyir ediyor. Grafiğine baktığımızda ise yoğun bir düşüş trendinden sonra bir toparlanma sürecine girmek istiyor gibi duruyor grafiğin bu sürecinde. Daha detaylı açıp baktığımızda net bir şekilde görebiliyoruz aslında arkadaşlar. Yani bu düşüş trendi artık ufak ufak toparlanma sürecine giriyormuş gibi duruyor. Güzel satım bölgesi ise eğer bu bölgelerden alanlar varsa ve Güzel kar etmek istiyorum diyen arkadaşlar varsa 3x'li 4x'li bir şekilde çıkma ihtimalleri olabilir arkadaşlar. Ortalama 7 centlerden satım hedefleri gelir ise. Oldukça güzel bir satım hedefi mevcut 7 centlerde. Buradan alanlar ve değerlendirenler 7 centlerden satar ise oldukça güzel kazançlar elde etmiş olacaklar. Yani 3x'in üzerinde bir kazanç sizlere sağlanmış olacak arkadaşlar. 3x'ler 4x'ler de bu piyasa için oldukça güzel bir kazanç olduğunu söyleyebilirim. Tekrardan ATH'ını yakalar mı diye sorarsanız 7 centlerden sonra ATH'ına doğru gitmek isteyecektir. Buradaki grafiğe baktığımda bunun olası olabileceğini görüyorum. Ortalama 7 centin yukarısında kalması durumunda ise eski ATH noktasına gelme ihtimali oldukça yüksek olacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bundan sonraki inceleme videoları için yine bu videonun altına incelememi istediğiniz altcoin'lerden yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.